Orta sakin. Altta altında altında.
Tamam bekle geldim. Çektim onu tamam. Bu da.
Etine yiyor.
Kırıldı.
Your squad mate won the fight. They're redeployed.
Mal.
Yedi.
Neredesiniz?
Kırdı.
Kaldırdılar biri. Bir can biri. Biri daha. İkinci kat.
Üstümüzde Emre, üstümüzde.
Oo düşürmesin.
İkinci kat.
Basma basma.
Not done yet.
Oğlum yanımızdaymış. Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Tren tren.
Başka trenden trenden.
Tren tren.
Switching mags.
Şimdi nane yediniz oğlum.
Belli ki ölmek istiyorsunuz dayı. Oy vuruyorlar lan.
Kırdım. Trene yetişecek ya.
Aha onu yaptım tamam devam abi devam. Emre'yi alırız yoldan.
İkisi de kırık, ikisi de kırık. Ananı sikeyim, siz gidin.
İndir beni yeter. İndir beni yeter. Lan oğlum indir beni yeter lan.
İndir indir, koşarak gidersin. Çektim onu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama armor kaldım işte. Çıkamıyorum.
Niye çıkamıyoruz? İçinde kanka trenin. Önde. Mermi geçmiyor. Bir can önde.
Bekle bekle.
Makine şeyinde. Makine şeyinde adam. Makine şeyinde.
Five kills.
Böyle.
Bana snipe attı birisi ha.
Selam Emre abi.
Gas is closing in.
Abi sen bugün görevde değil misin?
Bir dakika.
Yok, arkadaşla yer değiştik ya.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Pencere pencere. Mermi.
Çektim ona ben çektim.
Güncelleme diyor.
Bir saniye vuracağım.
Bülent gördüm sen.
Evi bassana. Evi bas.
Ya, e, bak geldim gördüm sizi de
Biri düşük. Kaldırdı.
çıkmışsınız.
Kırık o.
Ben yatağa geçtim sen yazdın.
Düştü Deniz.
Çok iyi.
Evdeki de çatıdaki de kırık. Buradaki. Düştü ve öldü.
Sen herhalde ölüsün İsmail.
Ben yokum abi, ben yeni geldim.
Ha. Da yapıyordur ya da sonra yapacak.
Altta altta. Oynayabiliyorsun. Son, ön güncelleme bu.
Hmm. Ay bu nereden
Adamlar önümüzde.
Give me eyes in the sky.
çıktı la? Discord'da yanındaki şeyleri ben nasıl kapatacağım oyun içindeki?
Oha, etrafa bakın.
Yiyorum.
Çıkmayın dışarı.
Geldiler. Herkes geldi. Herkes geldi. Ben kalkıyorum.
Ya çık işte.
Sniper çekiyor ya kuleden.
Evi alıyorum.
Böyle atayım da oraya geçerken belki ölür.
Düş lan. Ananın yolunu sikeyim ya. Buraya geçti. U A V basacağım.
Enemy U A V overhead.
Başladın ya adamı.
Smoke görünce panik oldum.
Granjolo gibi lan.
Allah.
<laughs>
<laughs>
Ben biliyor musun abi?
He bilirim.
Çıka sallar gibi.
He.
Bakın lan.
Dört dört.
Yerinizi alın baba. İyi ki de aldılar ha bunlar.
Siz alın yer.
İki de aldılar.
Sıkmayacağım buna.
O sıkıyor zaten.
No no no. Üş.
Allah be.
Ne?
Long.
Yapıştı. Resmen yapıştı.
Sence perk edebilir mi? Ne diyorsun?
Bilmiyorum.
Uf, kasışa bak ya.
Hiç görmedim dayı senin öldüğün yeri.
Buradayım da.
İniyorum ben. Benim perk'ü almış mıydı o eleman? Deniz.
Bilmiyorum ki. Her şey, her şey, her şey.
Loadout ne zaman geliyor?
Bir dakika sonra kırk.
Bir dakika hemen.
Adam var police station'da.
Tamam.
A R'ye ver.
Sniper.
A R'de, A R'siz de vururuz birader. Adam var ha buralarda. Snipe atıyor ha.
Daha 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 bak bak şurada şurada.
Burada silah var. Silah var.
Lan yavaş yavaş geliyor.
Bir tane daha olması lazım bunlardan ha.
Var maskesi var.
Yukarıdan atlayacağım.
Emre ile aramızdaki sıkıntıyı fark edebiliyor musun İsmail?
Nasıl abi?
Oyunuyla alakalı bak. Emre'nin vurduğu tüm mermiler lapır lupur yapışıyor adama. Yani hissettiriyor vurduğunu.
Hmm. Ama işte bir kasmasa bak şu F P S'i görüyorsun değil mi?
Enemy U A V is online.
Benim he kasmasa daha güzel olacak.
on dördüncü sınıf galiba.
Hmm. O kasma değil de bu farklı bir kasma var bu kartta İsmail. Onu şimdi görmediğiniz için çok fark etmiyorsunuz da ben anlıyorum onu.
Ya yaşaman lazım evet. Evet. Adam var, adam var.
Ananı sikeyim.
Görmüyorum amına koyayım.
Train Station orta kat senin girdiğin yer var ya her zaman.
Ben.
No more fighting in the Gulag.
Ya eğir atamıyorum amına.
Gel yakın yakın.
Adam var, adam var, adam var.
Gas is inbound.
Markım.
Marking new safe zone.
Lan sikeyim.
Bir daha var, kırıldı. Gaia ağaç, ağaç var.
Mermi.
Ben buna nasıl?
Baya baya maya diyor.
Helal lan.
Full şey gel. Ya neden eğir atamıyorum ya?
Önümüz önümüz.
Ben buraya çıkabiliyoruz mu ya? Dur bakayım.
Yakın yakın. Altta.
Altı dediğin neresi?
Arkanızdan geliyorlar, gördün değil mi Emre?
Geldim.
Arkamı görmedim abi o an.
Mermi, mermi şeyinin oradalar bak, bekliyorlar.
Gördüm, onu gördüm.
Burada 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 burada.
The safe zone.
Burada dediğin neresi lan?
Aha oğlum aha.
Ses geliyor bir dakika.
Önümüz önümüzde. Kırıldı.
Bir bok görmedim oğlum dumandan.
Hadi la.
Tamam.
Your squad is getting you out.
Open.
Yok değil mi bunların arkadan falan ya?
İp var.
Aşağı inin. Eşek çıkıyor. Evet. Aynen amına koyayım.
Lan. Okey.
Armor box'ım var.
Birader bak ananı afar.
Ama var bende.
Box lazım olacak.
Adım oldu bile. Açtım.
Kırık biri.
Safe zone.
Ananın a eygare.
The safe zone is a long way from your location.
Ben mi attım ben de?
Move like you mean.
Adamı trackerlaman lazım.
Çıkmamız lazım. Tamam biri.
Yemesi lazım bombayı.
Kırıldı.
Ya
Öldü biri. Düşecekler sanırım.
ne uğraştırdınız be. Aman akodumun çocukları.
Altta altta.
Tamam, sakin oynayın abi. Win gelsin. Burada.
Geçti biri. Şu iki.
Trenin içine girdi, tren içine girdi.
Gas is moving in. New safe zone
Çektim birini.
Emre burada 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 altımda. Altımda.
Altında da bak, trenin içinde de var.
Bu alt. Gördüm. Arkasında, trenin arkasında.
Mesela bir tane kaldı.
safe zone.
Trenin arkasında.
Bak o. Hani altın nerede lan?
Buradaydı. Öldürmüyoruz ki. Deniz finish çekiyor.
All enemy squads eliminated.
Ha oğlum.
Excellent work.
Altın var diyorsun.
Deniz finish çekiyor.
Adam yaşıyor mu ölüyor mu belli değil.
Altında vardı, onu Deniz çekti.
Alt öldü ya. Altı çekti mi?
Ananı sikeyim, alamadım çatıyı.
Incoming M B R.
Nasıl geldi?
Aha oyun gitti geldi.
Kırıldı.
Hmm.
Bir varsa bassanıza bir tane.
Advance var bende. Adam altta oğlum, altta altta.
Hostile U A V.
Bir burada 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 burada. Lan var ya. O pusuyor. Pingimde pusuyor. Aldım bile.
Ben bir kişi aldım da biraz uzakta aldım ya.
Aldım onu, aldım onu. Aldım onu, perküm burada.
Ben uzaktaydı aldım.
The Gulag. They'll need to survive to redeploy.
Benim S aldım.
Beni izliyor mu lan sen? Kik.
Düş.
Kudum beni mi izliyor? Nerede? Arkamda arkamda ya.
Oo. Olabilir mi böyle bir şey?
Adam nasıl gözükmedi?
Altta adam var hala.
Adam adam adam.
Arkamız gelmiş Razor. Bura. Altta adam var bura.
Altta adamı. Ya kendi şeyime düştüm. İnanamıyorum.
They'll need to survive to redeploy.
Performans.
Yanıyorum, yanıyorum.
Adam vardı abi.
Lan. Söndüren yok mu? Yanıyorum. Hadi çıkın ya.
Geliyor.
Emre gel gel.
Gelemiyorum, snipe yiyorum ya.
Snipe yedim, ben de snipe yedim.
İyiyim ama.
Net hatalıydı da.
İki takım da bize sıkıyor.
Ben orada snipe.
Senin orayı koru da.
Düşerken snipe
Düşerken sahilde.
<clears throat> İnebilir miyim lootuma?
Hayır hayır deneme.
Çatıya çıkıyorum.
Şu bana snipe atan orospu çocuklarına vuracağım.
Ya
Vallahi bana, bana kaç tane sniper vurdular.
O sens de çok zor.
Bana mı diyorsun?
Öyle o. Biçim hareket.
Ha, vuramam ki. Ben sniper vuramam ki.
Sensin yüksek ya o yüzden.
Bak ama bu adam adam burada baba.
Snipe çekiyor.
Guess who's back, asshole?
Ananı sikeyim, özür dilerim. Ah,
Hadi yallah lobiye.
Ya kafam gitti ya.
Allah parayı harcadı.
Geldi Vallahi unuttum.
Alan alan
Bu hareket dolu.
Perkler burada.
Perklerin mi yok senin?
Perküm
Adam bakıyor.
Yok.
Dedim. Dedim. Yandan
Çatıda çatıda çatıda.
Buradan yiyorum buradan.
Lurker'dan atıyor.
Five kills. Changing mags.
Arka gidiyor, arka gidiyor.
Yardım. Ben nereden yiyorum bilmiyorum. Geliyorlar geliyorlar.
Burada adam var. Burada adam var çavuş. İçeride.
İşte hatta değişik elektronik game biraz.
Böyle yola çıkacak o zaman.
Hmm, yok yarın bir tane tam Volvo'dan tamirci geliyor bakacak arabaya. Birisi tam. Yok yok. Araba yarın sabah tamir
Adam train station çatı.
Enemy spotted.
<clears throat> İkinci çıkacak. Vuracağım o ikinci çıkanı.
İşte olabilir. E şimdi olay hata geldi mi A B S, E S P, Reflux sensörü hepsi yanıyor. Adam
Nehir attım.
Geldi.
Bir atladı.
Bir şey geldi, bir şey geldi.
Burada burada.
Çıktım çatıya. Ya yapma bunu. Yapma bunu. Anam hemen çekiyor ya.
Bunlar
Adam nerede ya?
Önde, önde bir yerde.
Önümde ya.
Burada, burada.
Düştüğü yerde. Yeşil yeşil orada.
Dikkat attım çatıya.
İleride bir tane daha var kırık.
Nerede, nerede?
Allah Allah. Ben niye görmüyorum adamları ya?
İn aşağıya, in aşağı. İn, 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 in. Bülent lootuna in çabuk.
Herkese ya.
U A V basın kızlar. U A V alın üstünüze ama. otuz K param var. Advance yap.
Para yok, para yok bende. At bana. Bana para.
Aa, dur bekle bekle bekle.
Advance yap. U A V'yi de bırak yere alsın adam.
Attım parayı, yevi aldım ben.
Abo! Abo!
Arkamız.
Öldüm.
Smokes. Dokunsana bana kutu.
Çek marketten.
Ben dokunacağım.
Bir nak. İki nak.
Kalbim dur artık, uykum var sende.
Kim onu?
Lol lan. Nasıl vurdun lan onu?
Ananı sikeyim, ben mi aldım adamı? Yok, ben yerdeki adamı.
He.
Ben yerdeki.
Altta gözüküyor bu.
Biliyorum çok.
Kamyon orada.
Buradan biri geçti.
Yok, şu konteyner içinde, konteyner içinde.
Oğlum altımda, içinde değil. Trende.
Yiyor yiyor yiyor.
Allah'ın kaplumbağası. Yol açık.
Kamyon oynuyorum. Kamyon oynuyorum.
Evdeler.
İçeridekileri vurun. Bombala içeriği.
Gidiyor.
Bam. Girmeyelim diye şey koymuş adam. Arkadakiler ne oldu? U A V bastım.
Ben de bastım.
Lan oğlum bir söyle.
<laughs>
Selim'i Selim'i banlayın anasını satayım.
Çavuş U A V'yi niye öyle bastın kanka?
Lan.
Sol sana bakıyor. Bak sana bak, sana vuran adam bana vuruyor.
Amına koyayım ya. Nasıl düşman?
Adam sana sıkıyor, bana geliyor mermi.
İsmail.
Bülent'ciğim.
Al.
Adam alt katta.
Utanmaz arlanmazlar. Beyler yerimiz çok seksi.
Biri burada var.
Adamlar çıkıyor çıkıyor Bülent.
Adam nereye gitmiş İsmail?
Suda.
Bunlarda perk var. Bunlarda perk var.
Sağa geçti biri.
Duyuyor.
Bir tane daha geçecek. Bekle. Hazır ol. Biri şuraya geçti ha.
Tamam, ben şuraya bakıyorum.
Oradan, oradan gelecek. Atladı.
Atladı, atladı.
Nak. Çek onu. Niye çıkmadı bu?
Bakıyoruz ya.
Adam burada.
Lan. Atladı Bülent. Kırık. Güzel çalıyorsun.
Bende üç kişi var, bende üç kişi var.
Kaçika. Neredeler?
Geldim geldim geldim.
Önümde, önümde.
I don't see him. Çok açık kalmayın.
Biri bana bakıyor lan.
Bülent nerede?
Önüm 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 önüm. Bura bura bura.
Gördüm gördüm gördüm. Kırdım onu kırdım onu kırdım onu. Anası sikildi onu.
Baygın var.
Düşmedi o ev. Düştü mü? Düştü.
Öldü öldü vay vay. Selimlerdekiler kaldı.
Dörde dört kaldık. Dörde dört kaldık.
Lan ben niye takılı kaldım?
Yedi bombayı.
Kırıldı.
Karşıda karşıda.
Girme girme.
Yukarı çıkıyorlar ya.
Merdivendeler, merdivenden çıkıyorlar.
Tamam tamam gitme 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 fazla gitme.
Squad to the safe zone. Leave no one behind.
Çatıda.
Çatıya mı çıktı lan?
Çatı binak. Dün yayın takip ettin mi abi? Gelecekler ama ya. Oynuyor musunuz? Oynuyor musunuz?
Şimdi
Cevap verin lan.
Bunlar bana
oynayamıyorum. Oynayacağım. Ha oynadım çatıya.
Soruyorum yani, oynuyor musunuz?
Şimdi çıkabildim lan.
Oynamayayım karanlık.
One shot.
They picked the wrong fight.
Evet. Biter. İyi geceler.
Bana bak küçük
<laughs>